Gel.
Hadim'de köylülerin pekmez kaynatma ve bağ bozumu telaşının ardından güz mevsiminin bereketi tarlada patates hasadıyla devam ediyor.
Oğlum. Yağmur mu?
Torosların dik yamaçları üzerine Hadim'de patates söküm işlemi atalardan kalan geleneksel yöntemlerle, yani kara sabanla yapılıyor. Kara saban hasat sırasında belli tarlalarda mecburen kullanılıyor.
Görmüş olduğunuz gibi ilkel yöntemlerle patates bozmaya çalışıyoruz. Bu bize kara saban dediğimiz dedemizden, atalarımızdan kalan bir miras. Biz bu geleneği sürdürmeye çalışıyoruz. Bunun da sebebi e, tarlalarımızın parça parça kısa olması, mesafelerin kısa olması işte bizi buna buna doğru yönlendiriyor. Yani bizim için işçiliği daha kolay oluyor. Yani yeni sistemde çapa motorlarıyla, e, ne bileyim traktörlerle sürüm bizim için burada biraz arazi şartlarından dolayı dağlık alan olduğumuz için kullanamıyoruz.
Patates sökümüne başlayan mahalleli hem güzün bereketini yaşıyor hem de kış mevsimine hazırlanıyor.
Patatesimizi bozduktan sonra elma mı var, armut mu var onu toplayacağız. İşte zaman ne gösterirse, önümüzdeki hangi işse onu tutmaya başladık. Onlarla çalışıyoruz patatesleriyle, şununla bununla uğraşıyoruz. Ondan sonra kış gelirse kış kar kuruyacağız. Kışın ne gösterirse onu yapacağız. İşte durumlar böyle.
yetmiş yaşındaki Mehmet Durmaz da patates sökümünün geçmişten günümüze serüvenini anlattı.
Hatta bunların da azaldı, azalmaya gidiyor. Yani bir ekeyim, patates sökeyim desen hayvan da eşek de bulunmuyor. Zar zor buluyoruz. Birkaç arkadaş da kaldı. İşimizi bu şekilde görüyoruz. Zaten öyle bir geniş arazimiz yok. Araziler az burada. Ufak parçalar.
Hadim ve çevresinde köylüler küçük ve parçalı arazilerde tarımı geleneksel yöntemlerle sürdürerek hem geçmişten kalan mirası yaşatıyor hem de kışlık yiyeceklerini hazırlıyor.
Çocuk ne yapsın?